Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Bandırmaspor ve Sakaryaspor karşılaşmasını ele alacak olursak, geçmiş sonuçlara baktığımızda Bandırmaspor'un genellikle bu eşleşmede üstün olduğunu görebiliyoruz. Bununla birlikte, maçların çoğunda her iki takımın da gol attığını görüyoruz. Bu da karşılıklı gol opsiyonunu değerli kılabilir. Sakaryaspor'un son dönemde yaşadığı form düşüklüğü de dikkate alındığında Bandırmaspor'un saha avantajı ile bu maçta favori olduğunu söyleyebiliriz. Gol yönünden bakarsak, her iki takımın da son dönemde attığı ve yediği goller düşünüldüğünde maçta 2,5 gol barajının aşılacağını tahmin edebiliriz. Ancak futbolun içinde kesin bir şey olmadığını ve her iki takımın da sürpriz yapabilecek kapasitede olduğunu unutmamak gerek. Tahmin 2.5 üst oran 1.67.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.